Kardeşlerim, kıyamet kopma anını, kıyamet gününü Tevrat bablarına bakarak anlatamayız, açıklayamayız. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an ayetlerinde kıyamet kopma anını açık ve net belirlemiştir. Bu Kur'an'da kıyamet ayetleri bir bütünün parçalarını anlatmaktadır. Bir yerde insanların telaşesinden bahsederken diğer yerde o sayhayla gelen, o savt ile gelen halde güneşin batıdan doğru dönme anını, yani seyyareden, yörüngeden dünyanın ve bütün ecsamatın kopma anını anlatıyor. Kardeşlerim, bizler Cebrail'i sanki şöyle ilkel kabilelerin ellerindeki boynuzlar gibi bir boynuza üfleyerek kıyameti koparacağını anlayamayız. Allah Azze ve Celle kıyamet kopma sayhasından o sur olarak tanımladığımız o sayhanın nasıl olacağını biz idrak edemeyiz. Onu şekillendiremeyiz. Ancak akli ve bilimsel olarak biliyoruz ki dünya kendi yörüngesinden çıktığı zaman gürültü ve şamata ile, büyük akıl almaz bir tiz ses ile beraber her şey hercümerç olacak, birbirine her şey çarpacak ve o anda kıyamet kopma anı vuku bulacaktır. Yoksa efendim ne İsrafil'i ve ne de İsrafil'in elinde bir borazan olarak veyahut da bir boynuz olarak tanımladığımız bir şeyi kıyamet günü ile şekillendiremeyiz. Ancak bir şey biliyoruz ki kıyamet kopacak, İnsanlar yerden biter gibi yeniden bitecek, yeniden hayat bulacak, yeniden insan şekillenecek ve her ruh daha önce dünyada hangi insanın bedeninde ise ruhlar o bedenle tekrar buluşacak ve ruhlar o bedenle Allah Azze ve Celle'nin huzuruna yürütülecek. Dünya hayatında zalim olarak, mücrim olarak, Kur'an'a karşı gözünü yummuş olarak hayat süren kişilerin kıyamet sahnesinde gözleri ama olacak ve donup kalacak. Niye? Taaccubundan ve şaşkınlığından donup kalacak. Biz dünya hayatında yaşarken Kur'an'daki emirleri hiç görmezden geldik.
Allah Kur'an ayetlerinde kıyamet sahnesinden bahsederken biz gülüp geçtik. Eyvah, güldüğümüz ve ilgilenmediğimiz Kur'an ayetlerindeki kıyamet sahnesi gerçek oldu diye şaşkınlıktan mücrimlerin, kafirlerin ve bütün zalim olan insanlık güruhunun kıyamet sahnesinde akılları, beyinleri ve gözleri donup kalacak.